Şimdi Cenab-ı Hakk'ı biz neyle tanıyoruz? Perde perde konuşalım. Allah'ı neyle tanıyoruz? Asar-ı ilahi, yer ve gök Allah'ın eseri. Allah'ın eseri mucizedir. Eşi, dengi, benzeri yoktur. Mucizdir ve mükemmeldir. Allah'ın bütün eserleri antikadır. Dakiktir, ölçülüdür, müzeyyendir, mükemmeldir, muhteşemdir. Allah'ın asarına bak. Eserin arkasında efal-i ilahiyenin tecellisini okursun. Efalin arkasında esmanın muhit ve muazzam tecellilerini okursun. Pratik ifade edersek Allah'ın bize vermiş olduğu akıl nimeti. Bütün bu duygular Cenab-ı Hakk'ı esmasıyla tanımak içindir. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini tartmak, külli şükretmek. İkincisi de Cenab-ı Hakk'ı esmasıyla tanımak. O büyük Allah'ı ne kadar tanıdın? Ne kadar tanıdın? Marifette neredesin? Bu cihet her Müslümanın kendini ciddi manada murakabe etmesi lazım. Bilenler tanıyanlardır. Tanıdığı nispette insanda muhabbet ziyadeleşir. Muhabbetullah'ın da altyapısı nedir? Marifetullah'tır. Marifet yoğunlaşırsa muhabbete döner.